Arkadaşlar, acil durum ekiplerimiz 4 şekilde incelenir. Söndürme ekibi, kurtarma ekibi, koruma ekibi ve ilk yardım ekibi. İlk yardım ekibini önce bir kenara ayırıyorum. Söndürme, kurtarma ve koruma ekiplerine gelelim. Kaç tane bulundurmamız gerekiyor? Mevzuatın bize tanımı şu. Söndürme, kurtarma ve koruma ekipleri için çok tehlikeli işlerde 30 çalışan, tehlikeli işlerde 40 çalışan, az tehlikeli işlerde de 50 çalışan da birer adet, burası önemli, birer adet destek elemanı görevlendirilir. Yani bir örnek verecek olursak 30 çalışanı olan çok tehlikeli bir iş yeri varsa bir söndürme, bir kurtarma, bir koruma ile ilgili destek elemanı görevlendirmeniz gerekir. Soruda cevaplarken kesinlikle bu kısma dikkat edin. Soruda sizden söndürme ekibi, kurtarma ekibi, koruma ekibi hangilerini istiyorsa ona göre hesaplayacağız. Soruların çözümüne birazdan sizlerle birlikte bakacağız. İlk yardımcıda ise durum farklı. Çok tehlikeli de 10 çalışan için 1 adet, tehlikeli sınıfta 15 çalışan için en az 1 adet, az tehlikeli sınıfta 20 çalışan için en az 1 adet ilk yardımcı görevlendirilir. Bir tane istisnamız var arkadaşlar. O da 10'dan az çalışan olan iş yerlerinde özel donanıma ve eğitime sahip bir tane çalışan söndürme, kurtarma ve koruma ekiplerinin tamamı için destek elemanı olarak en az bir çalışan yeterli oluyor. 10'dan az çalışan olan iş yerlerinde söndürme, kurtarma ve koruma için en az bir adet personel yeterli eğitime ve donanıma sahip olursa yeterli oluyor. Şimdi sizlerle birlikte soruları inceleyelim. Evet arkadaşlar, acil durum ekipleriyle ilgili soruları çözmeye başlayalım. Dikkat etmemiz gereken önce iki tane önemli kural var. Ondan bahsedelim. 1. Acil durum ekiplerinin hesabında bütün küsuratlar yukarı yuvarlanır. Bir üste yuvarlanır. Bir üste yuvarlanarak hesap edilir. Küsuratın hiçbir önemi yok. Sadece bir tek istisnası var. Az tehlikeli olan iş yerlerindeki ilk yardımcıların hesabında ise küsurat ne olursa olsun dikkate alınmaz ve bir aşağıya yuvarlanır. Acil durum ekiplerinin tamamında yukarı yuvarlanırken az tehlikeli olan ilk yardımcı personel hesabında küsurat dikkate alınmayıp aşağı yuvarlanıyor. Bunu öğrendikten sonra şimdi soru çözümlerine, örnek soruları arkadaşlar sizinle birlikte bakalım. 330 çalışanı olan tehlikeli bir iş yerinde söndürme ekibinden en az kaç personel, kaç çalışan görevlendirilir? Bizim sayımız neydi? 30, 40, 50 idi. Çok tehlikeliden başlayıp artıyordu. Çok tehlikeli de 30, tehlikeli de 40, az tehlikeli de 50 çalışan için birer adet demiştik. Tehlikeli olduğu için 40.
40 olduğu için arkadaşlar 330'u 40'a bölüyorum. 8,25 çıktı. Kuralımız neydi? Yukarı yuvarlanacaktı. Bu yüzden cevabımız 9 oldu arkadaşlar. İkinci örneğimize gelelim. 410 çalışanı olan çok tehlikeli bir iş yerinde kurtarma ve söndürme ekipleri için en az kaç çalışan görevlendirilir? Çok tehlikeli dediği için bizim çalışan sayımız neydi? 30 çalışan için birer adetti. Yani 410'u 30'a arkadaşlar bölüyorum ama kurtarma ve söndürme demiş. Buna önce dikkat edelim. Böldük. 13,6 çıktı. Bir üste yuvarladık. Cevabımız kaç? 14. Ama burası önemli arkadaşlar. Burada bize hem kurtarma için hem de söndürme için personelleri soruyor. Burada sadece söndürmeydi. İkisinden de bahsettiği için ne demiştik? 30 çalışan için birer adet kurtarma, söndürme ve koruma ekibinden personel görevlendirilir demiştik. Yani 14 kurtarma, 14 söndürme olacak. İkisini toplayacağız. Cevabımız 28 tane destek elemanı görevlendirilir. Şimdi ilk yardımcı personel hesaplarına bakalım arkadaşlar. 100 çalışanı olan tehlikeli bir iş yerinde en az kaç ilk yardımcı personel görevlendirilir? İlk yardımcı personellerde 10, 15, 20 diye gidiyordu. Tehlikeli sınıfta 15 çalışan için en az bir adet ilk yardımcı görevlendirilir demiştik arkadaşlar. Yani 100'ü 15'e böldüm. 6,6 gibi bir rakam çıktı. Dolayısıyla bir üste yuvarladım. Cevabım 7. Şimdi bir soru daha çözelim. İstisnamız az tehlikeli ilk yardımcı hesabında da ne demiştik? Küsurat ne olursa olsun aşağı yuvarlanır demiştik. 210 çalışanı var. Az tehlikeli bir iş yeri. Az tehlikeli iş yerlerinde ilk yardımcı neydi? 20 çalışanda 1'di. Dolayısıyla 210'u 20'ye bölüyoruz. 10,5 çıkıyor. Küsuratı hesabı almıyoruz. Cevabımız 10 ilk yardımcı oluyor. Soru çözümleri örnek olarak bu şekilde arkadaşlar. Hepinize başarılar.